Herkese merhabalar. Fenerbahçeli günler. Biliyorsunuz Jose Mourinho Benfica'da yaptığı açıklamalarla Fenerbahçe taraftarını çıldırttı. Keza beni de çıldırttı. Yaptığı açıklamada Jose Mourinho Fenerbahçe'ye giderek hata yaptım. Biz de seni bu takıma getirerek, Ali Koç da seni bu takıma getirerek hata yaptı, hata yaptık. Ancak son güne dek elimden geleni verdim. Sen son gününe dek de hiçbir şey vermedin. İlk geldiğin zamanlarda da hiçbir şey vermedin. Sen tazminatörsün. Para ancak paracısın sen, tazminatörcüsün. Sen bir şey katmadın bu kulübe. Benfica'ya dönerek kendi seviyeme de geri döndüm. Bire bir şey demek istiyorum ama vallahi yayıncıyım diyemiyorum. Yani Fenerbahçe seviyesiz bir takım. Senin gittiğin takım çok seviyeli. Ben de şundan şüpheleniyorum biliyor musun? Benfica'da eleme maçı oynadık ya. Sen bilerek bizi Benfica'ya elendirdin. Bilerek hiç takımı şey yapmadın. Sırf oraya gitmek için. Buradayken öyleydi, oraya gidince bizi karalıyorsun? Geldin burada hakemleri, Türk futbolunun basını karıştırdın, ortalığı çorba ettin, sesimiz çıkmadı. Yani Türk futbolunu kötüledin, Türk futbolunu özür diliyorum, aşağıladın, Türk futbolunu yere çektin. Hakemleri yerden yere vurdun. Biz seni seçtiğimiz için çok pişmanız. I am Tazminatör Jose Mourinho. Ve zaten kendi seviyesine geri dönmüş. Zaten git. Sen zaten Benfica'da da başarısız olacaksın. Bunu unutma. Gittiğin her yerden tazminat, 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 tazminat. Bu parayı da Fenerbahçe kulübünde helal helal olarak kazanmadın. Helal bir şekilde o parayı kazanmadın. Alın teriyle kazanmadın. Çünkü sen bu takıma bir şey katmadın. Ama İsmail Kartal son kuruşuna kadar helal hoş olsun İsmail Kartal'a. Diyeceğim budur benim. Herkese mutlu günler. Fenerbahçeli günler. Renktaşlar. Bir de diyordu, demiş ki bu ayrılığın daha erken olması gerekiyordu. Daha çok daha fazla aynen sen tazminat almak çok çırpındın çünkü erken olması gerekiyordu bunun. Gitmek için çok çabaladın tazminatımı alayım gideyim diye. Baktın olmuyor, böyle oldu. Fenerbahçe yönetim kafa yapısı korkunç durumda. Daha önce böyle beceriksiz yönetimde çalışmadım. Oo, çakmış, çakıştırmış. Ben olsam Fenerbahçe'nin yönetiminde var ya, buna öyle bir çakarım. Fenerbahçe sayfasından bir yazı mort olur. Herkese mutlu günler.